Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bora hocanız. Bu video serisinde yedinci sınıf poster notlar matematik konu anlatımını yapacağız arkadaşlar. Gelin bu yıl müfredatımızda neler var onu inceleyelim. Birinci ünite tam sayılarda işlemlerden başlayacağız. Toplama yapacağız, çıkartma yapacağız, çarpma yapacağız, bölme yapacağız arkadaşlar. Bir de bunlarla ilgili kazanım soruları ve yeni nesil sorular çözeceğiz. Ondan sonra cebirsel ifadeler. Bilmediğimiz şeylere biz ne diyeceğiz? X, Y gibi şey ifadeler belirleyeceğiz. Bak bu sekizinci sınıf için önemli bir konu arkadaşlar. Şimdiden çözersek seneye ne yapacağız? Rahat edeceğiz. Üçüncü konu eşitlik ve denklem. Sağ eşitliğin sağına ve soluna ne yapacağız? İfadeler, sayılar atacağız. Oran ve orantı. Hmm, öğrencilerin genellikle zorlandığı kısım. Ama biz çok rahatız, çok profesyoneliz. Ne yapacağız? Bunları kolaylıkla yapabileceğiz. Ondan sonra yeni nesil sorularımızı da çözeceğiz. Beşinci ünite yüzdeler. Biraz yüzdeleri yapabilmek için nelerimizin iyi olması lazım? Ondalık ifadelerimizin ve kesirlerimizin iyi olması lazım. Onu da halledeceğiz. Altıncı ünite doğrular ve açılar. En zevkli konulardan birisi arkadaşlar. Ne yapacağız? Üçgenlerle uğraşacağız, beşgenlerle, dörtgenlerle uğraşacağız. Onların iç açılarıyla uğraşacağız. Yedinci ünite çokgenler. Sekizinci ünite çember ve daire. Bol bol ne yapacağız? bir liranızı hazırlayın, bozuk paralarınızı. Bol bol çember çizeceğiz arkadaşlar. Dokuzuncu ünitede ne yapacağız arkadaşlar? Veri analizi konumuz var. Veri analizinde ne yapacağız? Bol bol grafik yorumlayacağız. Daire grafikleri olacak, sütun grafikleri olacak. Bu konu öğrencilerin en sevdiği konulardan biri arkadaşlar. Sizin de seveceğinize adım gibi eminim. onuncu ünite cisimlerin farklı yönlerden görünümleriyle yedinci sınıf matematik müfredatını beraber bitiriyoruz. Tamam mı? Eksiksiz ve üst düzey bir şekilde. Ve bitirdiğimiz zaman neyiz? sekizinci sınıfa hazır konuma geliyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, siz beni nereden takip edeceksiniz? yedinci sınıf matematik poster notlarından takip edeceksiniz. Gelin hadi hep beraber bu güzel poster notlarımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, sizin için renkli bir anlatım tercih ettik. Aklınızda kalsın diye grafikler, tablolar bolca kullandık arkadaşlar. Görselliğe çok önem verdik ki sizin aklınızda daha iyi, daha çok kalabilsin diye arkadaşlar. Poster notlarında gereksiz konu anlatımı yok. Bütün bilgileri en sade haliyle ulaşabilirsiniz. Önünüze poster notlarını koyup benim videolarımı izlediğiniz zaman yedinci sınıfı sorunsuz bir şekilde bitirmiş olacağız arkadaşlar. İyi bir şekilde bir sonraki seviyeye geçebileceğiz. Evet arkadaşlar, bu yıl matematiği beraber bitiriyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımız yakında sizlerle.